İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 14 Aralık 2021 GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de 30 yaş üzeri nüfusa 3. doz aşı randevularının açılmasıyla yaşanan yoğun talep nedeniyle NHS'in web sitesine erişimde dün sorunlar yaşandı. Randevu almadan sırada bekleyerek aşı yaptırılabilen sağlık merkezlerinde ise dün ve bugün uzun kuyruklar oluştu. Çok sayıda kentte kuyruklar yağmura rağmen yüzlerce kişilik uzunluğa ulaştı. İngiltere'de her gün 1 milyon kişinin aşılanması hedefleniyor. Öte yandan ülkede Covid-19 testi pozitif çıkan kişilerin temas ettiği çift aşılı kişilerden de 7 gün boyunca her gün antijen testi yaptırmaları istenecek. İngiltere'de hükümete tavsiye veren bilim kurulu üyeleri tarafından yapılan yeni bir çalışmada 2 doz Pfizer-BioNTech aşısının Omicron varyantının neden olduğu ciddi hastalığa karşı %84 oranında koruma sağladığı belirtildi. Bununla birlikte araştırmacılar 3. doz aşının semptomatik hastalığa karşı korunmayı 2 kat yükselttiğini söyledi. Hafta sonu yayınlanan sayı modellemesi İngiltere'nin ilk 500 Omicron vakasından elde edilen erken gerçek dünya verilerine dayanıyor. 10 Omicron vakasının tespit edildiği Kuzey İrlanda'da da gece kulüpleri ve restoranların yanı sıra sinema ve tiyatrolar gibi birçok kapalı eğlence mekanı ve açık hava etkinliklerini kapsayacak şekilde aşı pasaportu uygulamasına başlandı. Söz konusu uygulama gece kulüpleri ve festivallerin yanı sıra kapalı ortamlarda ayakta 500'den fazla kişinin katıldığı etkinlikler, ayakta 4000'den fazla seyircinin katıldığı konserler ve festivaller gibi açık hava etkinlikleriyle 10.000'den fazla kişinin yer aldığı maçlar gibi her türlü etkinlik için geçerli olacak. Uluslararası Para Fonu IMF ise İngiliz hükümetine Omicron varyantının hızlı yayılması halinde ekonominin kısmen yeniden kapanması olasılığı nedeniyle acil durum planı yapması tavsiyesinde bulundu. IMF'den yapılan açıklamada yetkililer daha önceki başarılı ve istisnai programlardan bir kısmını yeniden uygulamaya sokmaya hazır olmalıdır denildi. Amerika'nın Illinois eyaletinde yaşanan hortumda Amazon deposuna çalışan 6 işçinin hayatını kaybetmesinin ardından şirkete çalışanlarının sağlık ve güvenliğini sağlamadığı için tepkiler yükseliyor. İşçiler can verirken Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un sosyal medyada uzay seyahatini paylaşması ise tepkileri büyüttü. Amerikan Çalışma Bakanlığı da deponun bulunduğu alanda gerekli sığınakların olup olmadığı, işçilere sığınmaları yönünde uyarı yapılıp yapılmadığı, hortum uyarılarına rağmen o akşam vardiyasının devam etmesinin açıklanması için soruşturma başlattı. Britanya'da koronavirüs vaka sayıları artmaya devam ediyor. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif koronavirüs vaka sayısı 59.610, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 150 oldu.
Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.